Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, MasterChef Türkiye 2024'te bu akşam haftanın ikinci takım oyununu mavi takım kazanmıştı ve kırmızı takımda bireysel dokunulmazlık oyunu oynandı. Bireysel dokunulmazlığı kazanan isim ise Kaan oldu. Kaan'ı tebrik ediyoruz. Kaan 3. gitme adayının da ismini söyledi ve 3. eleme adayı Semih oldu. Ve 4. aday ise takım oylaması sonucunda en çok oyu alan isim Eda'ydı ve Eda 4. eleme adayı oldu. Şu ana kadar adaylar: 1. eleme adayı Muratcan, 2. aday Nevzat, 3. aday Semih ve 4. aday da Eda oldu. Bakalım diğer adaylar kimler olacak? Üçüncü takım oyununu hangi takım kazanacak ve bakalım diğer adaylar kimler olacak? Hep birlikte göreceğiz ve gelişmeler için bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.